Arkadaşlar şu tarafa geçin.
Piknik yapmaya geldik.
Tamam, şu tarafa geçin. Arkadaşlar burası top oynama yeri değil. Şuraya geçin lütfen.
Arkadaşlar burada top oynayamazsınız.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar boşaltalım şöyle.
Burada top oynayabilir
Ve sarayın önünde ilginç bir eylem. Ya halka açılmamış mıydı burası?
Hayır ablacığım, daha
Ya reklam filmlerinde öyle diyordu. Reklam filmlerinde öyle diyordu.
top oynayamazsın kardeşim. Bura top oynama yeri mi ya? Bura top oynama yeri mi ya? Hayır.
Halka açık diyorsun.
Top oynama yeri değil burası.
Top oynama yeri değil.
Hayır, top oynayamazsın.
Ya pikniğe geldik.
Şöyle gelir misiniz?
Pikniğe, pikniğe.
Ayrılalım. Beklemede olun.
Kalk sen git top oynanacak yerde oynarsın.
Hadi.
Burada oynayamazsın.
Bir dakika, bir dakika. Hadi arkadaşlar.
Burada oynayamazsın. Burayı boşaltıyorum.
Hadi arkadaşlar boşaltalım lütfen.
Burayı boşaltıyoruz.
Hadi boşaltalım hadi.
Hayır, bir saniye. Boşalt. Boşalt.
Ya ittirme, ittirme.
Lütfen. Ablacığım lütfen.
Bir saniye.
Tamam.
Hey, yapma yapma.
Alo. Arkadaşlar boşaltalım. Boşaltın.
Tamam. Boşalt.
Boşaltın.
Tamam.
Boşaltalım lütfen. Hadi.
Tamam.
Hadi arkadaşlar boşalt boşalt.
Tamam.
Boşaltalım. Tamam.
Arkadaşlar.
Sakin. Niye bu kadar geriyorsunuz ya?
Orası neresi?
Neye gerçekten var ya?
Hayır. Kimliklerinizi kontrol edeceğiz. Ondan sonra buradan ayrılacaksınız.
Neden?
Tamam. Burada piknik yapamazsınız.
Neden burası halka açık bir yer değil?
Şu tarafta.
Burası Cumhurbaşkanlığı. Orada da yapamazsınız.
Orada yaparız.
Orada da yapamazsınız.
Şurada.
Reklam filmleri bile var.
Geç.
Niye buraya?
Arkadaşlar orada olmaz.
Ya şimdi yo yo tamam.
Burası piknik alanı değil.
Tamam bir dakika başka bir şey söyleyeyim.
Gidersiniz mesire alanına, gider orada pikniğinizi yaparsınız. Tamam. Bizi zor durumda bırakmayın.
Tamam tamam çocuklar tamam.
Biz de sizi zor durumda bırakmak istemiyoruz.
Tamam piknik yapmayacağız. Biz de iyi kötü siyasetle uğraşıyoruz. Deniz Baykal gibi eski bir dostunu çağırıyor. Ben üzüldüm. Beni niye çağırmadı diye üzüldüm.
Onun için polemiğe girmeye gerek yok lütfen.
Hayır ben polemiğe girmiyorum ya.
Polemiğe girme tamam. Beyefendi onun onun yolları var. Onu onun da o yollardan takip edersin.
Ya ben gündelikçi olarak geldim ya.
Tamam konuşmayalım lütfen.
Tamam.
Ses yok.
Bu nedir ya?
Nereye götürüyorsun?
Tamam ya, tamam.
Abi ben sakinim. Arkadaş sakin değil.
Tamam.
Bağırma bağırma.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin, kolumu. Acıyor.
Tamam sakin.
Acıyor kolum.
Sakin şu an.
Kolum acıyor.
Tamam, kalk deyince kalkacaksın, otur deyince oturacaksın.
Tamam, tamam. Ya tamam.
Tamam mı? Sakin.
Tamam. En büyük sizsiniz.
Tamam.
Siz ne derseniz oturayım mı?
Seni de şuraya alalım.
Yoruldum ya, oturayım mı?
Tamam. Tamam.
Ay ne değerli çimleriniz varmış ya.
Yoruldum, oturayım mı? Topu verecek Topumu verecek.
Bunlar kaç milyon dolar?
Hadi şöyle yürüyelim aşağıya doğru.
Abicim ya mesire alanına
Kimliklerinizi aşağıda vereceğim.
Ya yok kimlik de.
Hadi lütfen vereceğim. Hadi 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 arkadaşlar.
Ya kimlik verin.
Hadi aşağı doğru. Hadi.
Burada bakalım aşağı.
Hadi. Hadi.
Ya deme beni şimdi ya.
Burası ben de buralıyım. Hadi devam edelim.
O çocukluğun, o çocukluğundaydı.
Aşağıda. Tamam, kimliklerinizi getiriyoruz. Tamam, yürüyün Sakin.
Abi ben de çocukluğumu yad etmek istiyorum.
Açık bir alan burası
Bak
Çok
Tamam hadi
ya.
üzülüyorum.
arkadaşlar hadi lütfen hadi bakayım.
sen her yerde çocukluğunu iade edebiliyor musun?
Tamam yürü hadi.
Hayır.
Evet. Burada da edemezsin çocukluğunu iade edemezsin.
Yürüyebiliyorsan devam et hadi bakayım.
Bir daha bir daha. Topumuzu vermediler ya.
Saraydan adım adım uzaklaştırıyor. Şu an kapıdan çok uzaktayız ve uzak bir
Yok sonra haberler.